Haftalık zaman dilimine geri geldim. Burayı temizleyeyim. Şimdi bu bölgeyi görmeyin, sağ tarafı görmeyin. Çünkü buradan buraya analiz yaptık. Bu bölgede girişe karar verdik. Daha doğrusu bu bölgede trendimizi belirledik, yapımızı belirledik. Farz edin ki göstergelerden destek aldık. Düşen trendimin yataya bağladığını gördük. İleride göreceğimiz bilgilere dayanarak analiz yaptık. Satın almayı düşündüğümüz ürünün yükseleceğini düşündüğümüz için entry point için, yani giriş seviyesi için, daha uygun bir giriş seviyesi için daha düşük zaman dilimine gittik. Günlük zaman dilimine gidip girişimizi gerçekleştirdik. Daha düşük zaman dilimine gitmeseydik buradan da giriş yapabilirdik. Ama ne olacaktı? Burada gördüğünüz gibi yapım net değil. Yani bu açıdan net. Burası yatay süreç. Buradan net. Trendim sonlandı. Ama nereden gireceğim? Buradan bodoslama girebilirim. Ama stop seviyem veya risk oranım bu bölgelerde olacak. Buradan girebilirdim. 23 dolardan girebilirdim ama stop seviyem bu yatay sürecin destek bulduğu bölgede olacaktı. Bu yüzden daha alt zaman dilimine gidip onayımızı aldık. Aynı zamanda burada neyi görüyoruz? Lower high bölgesi dedik buraya. Lower high'ın kırıldığını, yani direncin key level'ın kırıldığını, desteğe dönüştüğünü gördük. Ama burada yüksek zaman diliminde incelediğimiz zaman burada herhangi bir pullback görmüyoruz. Bu direnci desteğe çevirdiğini, yani SR flip olduğunu burada görmüyoruz. Ama düşük zaman diliminde neyi gördük? Burada pullback olduğunu gördük. Pin bar mumuyla buranın onaylandığını gördük. Bu yüzden daha düşük zaman dilimine gitmek önemli. Şimdi bu üründen ne zaman çıkmam gerektiğini nasıl anlayacağım? Bunu yine göstergelerle elde edebilirsiniz. Ayrıca genel piyasa durumunu global ekonomik dengelere göre, kendi yatırım yaptığınız üründen beklentinize göre, zaman periyoduna göre bunun değerlendirmesini yapabilirsiniz. Ayrıca grafik üzerinde bunun değerlendirmesini yapabilirsiniz. Pullback'leri gördük. Buralarda pullback olduğunu gördük. Buralar aynı zamanda ne şekilde çalışıyor? Key level'ım şeklinde çalışıyor. Key level videolarında gördüğümüz gibi. O zaman bu bölgede kar alabilirim bir miktar. Gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye geldiğinde biraz dirençle karşılaşıyor. Tekrardan fiyatın bu bölgeye geldiğinde tekrardan dirençle karşılaşıyor. Pullback bölgelerinde key level'larda öğrendiğimiz üzere. Fiyat buraya geldiğinde tekrardan bir dirençle karşılaşacaktır. Fiyatımın burada dirençle karşılaşacağını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü burada eski bir fiyat hareketi var. Grafiğin bu bölgesiyle ilgilendiğimiz zaman, önceki zamandaki bölgeyle ilgilendiğimiz zaman ve şu an baktığımız zaman, o zaman eski fiyat hareketiyle de ilgileniyoruz. Önceki fiyat hareketiyle de ilgileniyoruz. Burada aynı zamanda neyim var? High noktam var. Low noktam burası. Peki buranın low olduğunu nereden anlıyordum? Çünkü fiyatın burada son lower high bölgesini kırıp yükselen trende girdiği için buranın low olduğunu, buranın high olduğunu anlıyordum. Değindik bunlara. Asıl benim fiyat hareketim high ve buradaki low arasında. Bunlar tamamen iç yapı. Fiyat yukarıya çıkarsa high trendime girmiş olacağım. Bu aşamada fiyat yukarıya çıktığı zaman burada ortaya yeni bir durum çıkıyor. Peki bu yeni durum nedir? Az önce dedik ya, burada gördüğümüz bir fiyat hareketi var. Buradaki işlemi, sağ taraftaki işlemi sol taraftaki önceki fiyat hareketine göre değerlendirebiliriz. Ama fiyatların buradan yukarıya çıktığını düşünün. Böyle diyagram üzerinde anlatırsam daha iyi olur. Örnek veriyorum, fiyatın bu şekilde yukarıya çıktı. Şuradaki fiyat hareketimin burada olduğunu düşünün. Buradaki high noktamın da burada olduğunu düşünün. Peki benim fiyatım bu high bölgesinden yukarıya çıktığı zaman benim yeni bir durumum oluyor. Buradaki yeni durumum ne peki? Buradaki fiyat hareketini, yani şunun buradan yukarıya çıkmış halini değerlendirdiğim zaman bu sağ taraftaki canlı fiyat hareketimi sol taraftaki fiyat hareketine göre artık değerlendiremeyeceğim. O zaman benim bu noktada ilgilenmem gereken sadece sağ taraftaki fiyat hareketidir. Burada high ve low noktalarım vardı ya, burada da bir canlı fiyat hareketim var bu bölgede de. Önceki fiyat hareketim burada belli. Ne olduğu, nerelerde dirençle karşılaşabileceğini biliyorum. Ama fiyatımın sol tarafı boş olduğu zaman, yani fiyatımın önü açıldığı zaman bana görü sağlayacak herhangi bir noktam olmayacak. Çünkü fiyatım burada ne oluyor? Özgür oluyor artık. Sol tarafta herhangi bir şey olmadığı zaman neyle ilgileneceğiz o zaman? Fiyatın canlı son haliyle ilgileneceğiz. Bu bölgeyle ilgileneceğiz. O zaman diyoruz ki sol tarafta fiyatımın ilgilenecek bir noktası varsa o noktayla ilgileniyoruz. Dirençleri, destekleri ters çevirdiğim zaman bunu destek açısından düşünebilirsiniz. Sol tarafta ilgilenecek bir şey varsa bununla ilgileniyorum. Ama yoksa fiyatım özgürse o zaman ilgilenmem gereken bu dalga burası. Peki burada nereyle ilgileneceğim? Bu dalgayla ilgileneceğim dedim ya. Daha düşük zaman dilimine gidersem bu dalganın ne şekilde hareket ettiğini göreceğim. Bu şekilde dedik ki pullback şeklinde hareket ediyor. O zaman bu dalga içerisinde de ilgilenmem gereken bu key level bölgelerim. Bu şekilde grafiğin neresiyle ilgilenmemiz gerektiğini öğrendik. Hangi zaman dilimine giderseniz gidin bunu uygulayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Buradan buraya bir dalga olduğunu düşünün. Asıl ana noktam, ilgilenmem gereken noktam bu bölgeyken normal şartlarda dış yapım bu bölgeyken, ana yapım bu bölgeyken burada da nasıl bir yapım var? Şuradan şuraya bir iç yapım var değil mi? Fiyat hareketim bu bölgeden bu bölgeye, yani diyelim ki bu bölgeden bu bölgeye bir fiyat hareketim var. O zaman bu sağdaki canlı fiyatım için hangi bölgeyle ilgilenmem gerekiyor? Bu bölgeyle ilgilenmem gerekiyor. Yani burasıyla ilgilenmem gerekiyor. Bu bölgede bu fiyat hareketinde fiyatın karşılaşabileceği dirençler için veya destekler için herhangi bir nokta için ilgilenmem gereken yine sol tarafı. O zaman bu dalga içerisinde düşüş geldiğini görüyoruz. Tekrardan ilgilenmem gereken yer neresi? Bu bölge direnç bölgesi şeklinde çalışmış. Gördüğünüz gibi fiyat buradan ciddi bir şekilde marubozu mumlarıyla düşmüş. O zaman fiyatın buradan sağ taraftan harekete geçtiği zaman ilgilenmem gereken yer bu bölge. Buradan harekete geçtiği zaman ilgilenmem gereken yer sol taraf. Buradan harekete geçtiği zaman ilgilenmem gereken yer sol taraf. İç yapıda veya dış yapıda ilgilenmemiz gereken Canlı fiyat hareketi üzerine yorum yapıyorsak, eğer sol taraf varsa, fiyatın bir geçmişi varsa ilgilenmemiz gereken yer sol taraf. Sol tarafla ilgileniyoruz. Eğer yoksa, fiyat bu şekilde özgürse o zaman bu dalgayı takip ediyoruz. Daha düşük zaman dilimlerinde key level'ları belirliyoruz. Eğer ilerleyen zamanda fiyatım tekrardan bu özgür kaldığı bölgeden canlı fiyatım bu bölgeye gelirse tekrar neresiyle ilgileneceğim? İç yapıyla, bu bölgeyle destek direnci bu sefer bu bölgede arayacağım. Tamamen grafiğin neresiyle ilgilenmemiz gerektiği konusunu anlatabildiğimi düşünüyorum. Hangi zaman diliminde uygularsanız uygulayın dedik ya, burada iç yapı var. İsterseniz düşük zaman dilimine gidin. Bu şekilde yargılayabilirsiniz fiyatları. Eğer kısa vadeli işlemler yapıyorsanız canlı fiyat hareketi her zaman daha önemlidir. Bu bölge daha önemlidir her zaman ama sol tarafı da inceleyip önümüze çıkabilecek engelleri görmemiz lazım. Canlı fiyat hareketi daima daha önemlidir. Çünkü fiyat buradan çıktığı zaman özgür kalacak ve bizim ilgilenmemiz gereken canlı fiyat hareketidir. Fiyatın o anki durumudur. Ama fiyatın bu şekilde iç yapıdaysa, iki nokta arasındaysa, high ve low noktası arasındaysa o zaman sol tarafları izlemeye özen göstermeliyiz diyelim. Yatırımcı tipine göre, teknik analize göre, grafiklere göre işlem aramayı, işlem bulmayı, giriş bulmayı öğrendik. Bir de düşük zaman diliminde gün içinde işlemler veya swing işlemler, 1-2 günlük işlemlere göre grafikleri nasıl incelememiz gerektiğini öğrenelim.